Hanın Çobanı. Bir varmış, bir yokmuş. Bir hanın bir çobanı varmış. Çoban her gün hanın koyun sürüsünü dağda çayırda otlatıp akşam eve getirirmiş. Çobanın Lale adında bir nişanlısı varmış. Lale halk arasında güzelliği ile biliniyormuş. Günlerden bir gün Lale su almak için çeşmeye gelmiş. Testisini omuzuna alıp çeşmeden dönerken yoldan geçen han onu görmüş. Eve döndüğünde kıza görücü göndermiş. Fakat kız onu kabul etmemiş. Han da onu zorla aldırıp zindana kapatmış. Bu durumdan haberdar olmayan çoban akşam yine sürüyü toplayıp ahıra getirmiş. Koyunları yerli yerine yerleştirdikten sonra nişanlısının evine gitmiş fakat onu orada görememiş. Çoban hanın Lale'yi zorla götürdüğünü öğrenince çomağını alıp onun üstüne gitmiş. Hanın adamları çobana saldırmışlar. Çoban çomağını çekip onlarla dövüşmüş. Birisini bir tarafa, öbürünü başka bir tarafa yıkmış. Hanın adamlarının her birisi bir tarafa dağılmış. Çoban içeriye girmek üzereyken han başucundaki silahlı adamlarla üzerine yürümüş. Çoban çomağını kaldırıp onların önünde durmuş. Vuruşmaya başlamışlar. Hanın adamları silahlı oldukları için çoban çok fazla karşı koyamamış. Hanın adamları çobanı birkaç yerinden yaralamışlar. Çoban yakalanacağını anlayınca kendini çomakla koruyarak onların ellerinden kurtulmuş. Yarası kanaya kanaya kendini bir ormana atmış. Orada biraz yürüdükten sonra bir aslana rastlamış. Aslan çobanın kanayan yarasını görünce ona acımış. Onu kendi mağarasına götürdükten sonra aslan dile gelmiş ve olup bitenleri sormuş. Çoban başına gelenleri aslana anlatmış. Aslan, "Üzülme çoban, yaraların iyileşince gideriz, handan intikamını alırız," demiş. O günden sonra aslan çobanın yaralarını sarmaya başlamış. Her gün avlanmaya çıkan aslan ormandan ceylan, geyik getirirmiş. Çoban da onların etinden kebaplar yapıp yermiş. Yavaş yavaş iyileşmiş. Böylece günler geçmiş ve çoban tam olarak sağlığına kavuşmuş. Bir gün aslan avlandıktan sonra mağaraya çobanın yanına girdiğinde onu çok üzgün görmüş.
Ey çoban kardeş, ne oldu, niye üzgünsün? Ne derdin varsa bana söyle, sana yardımcı olmaya çalışırım, demiş. Çoban aslana dönerek, ey aslan Lela, çok teşekkür ederim. Beni ölümlerden kurtardın, yaralarımı iyileştirdin, bugüne kadar da yanımda tuttun. Ben senden çok memnun kaldım. Fakat günler geçiyor, ben ise handan hala intikamımı alamadım. Lale eli koynunda, başı omzunda, gözü yaşlı beni bekliyor, demiş. Aslan, çoban kardeş, bundan dolayı niye huzursuz oluyorsun ki? Yaraların artık iyileşti. Hadi kalk gidip handan intikamını alalım, demiş. Çoban sevinerek kalkmış ve aslanla beraber mağaradan çıkmış. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Gelip hanın topraklarına ulaşmışlar. Çoban bir kenarda durmuş, aslan ise meydana çıkarak bir pehlivan istemiş. Öbür taraftan da hana, koyunlarını otlatan çoban beraberinde aslanla seninle vuruşmaya geldi haberini ulaştırmışlar. Han adamlarıyla ortaya çıkınca meydanın ortasında bir aslanın bir bu yana bir o yana gezip kükreyerek pehlivan istediğini görmüş. Hanın birkaç tane kuvvetli pehlivanı varmış. Emretmiş, pehlivanlar gelmişler. Han onlardan birisini meydana çıkarmış. Pehlivan kılıcını çekip aslana saldırmış. Aslan nara atıp onun üstüne gitmiş. Elinden kılıcını çekip almış, pençesiyle de üstüne basıp adamı etkisiz hale getirmiş. Han pehlivanın öldüğünü görünce meydana yeni pehlivan göndermiş. Bu pehlivan da kılıcını çekip aslana hücum etmiş. Aslan onun da kılıcını elinden düşürerek adamı öldürmüş. Han bir tane daha pehlivan göndermiş, aslan onun da boynunu kırmış. Han çok öfkelenmiş ve aslanın üstüne tam beş tane pehlivan göndermiş. Aslan pehlivanlardan hiç de korkmamış, hepsiyle dövüşerek onları da mahvetmiş. Kalan iki pehlivan da korkarak kaçmış. Bundan sonra kimse o meydana korkusundan çıkamamış. Hanın kendisi de korkup kaçmış. Gece olmuş, çoban ile aslan ormana dönmüşler. Han ise kendi köşkünde kalamamış, korku iyice sarmış. Aslanın yarın yine meydana çıkıp pehlivan isteyeceğini ve artık hiçbir pehlivanın korkusundan onun karşısına çıkamayacağını biliyormuş. Sonunda han, çobanın nişanlısını da yanına alarak kardeşinin ülkesine kaçmaya karar vermiş.
Han adamları ile zindana gitmiş. Lale'yi çıkardıktan sonra gece askerleriyle kızı alıp yola düşmüşler. Çok geçmeden yolda haramilere rastlamışlar. Haramiler onlara saldırmış, hanın adamları onları yenememişler. Haramiler onları kırıp dağıtmışlar ve Lale'yi de ellerinden almışlar. Han yaralı askerleriyle kaçıp canını kurtarmayı başarmış. Haramiler ise Lale'yi alıp meskenleri olan Karadağ'a gelmişler. Gecenin ilerleyen saatlerinde aslan, "Çoban kardeş, biz işimizi gece yapmalıyız. Yoksa han kızı elimizin ulaşamadığı yere gönderebilir. Hadi kalk gidelim, Lale'yi zindandan çıkaralım" demiş. Çobanla aslan zindana gelmişler. Zindanın boş olduğunu görünce aslan çok kızmış. Nara atıp hanın köşküne yönelmiş. Fakat ne kadar arasalar da ne kızı ne de hanı bulamamışlar. Aslan, "Durup dinlenmek doğru olmaz. Lale'yi arayıp bulmalıyız" demiş. Aslan ile çoban yola düşmüşler. Yürüye yürüye gelip Karadağ'a çıkmışlar. Karadağ'da haramilerin yaşadığını ve Lale'nin de burada olduğunu öğrenince oraya gitmişler. Kızı onlardan isteseler de haramiler vermek istememişler. Bunun üzerine dövüşmeye başlamışlar. Aslan nara atıp meydana çıkmış. Haramilerden birisi aslana meydan okumuş, aslan da onu boğarak öldürmüş. İkinci harami geldiğinde aslan onu da öldürmüş. Üçüncü harami gelmiş, aslan onu da dizinin altına alarak boğazını sıkmış. Sonunda haramiler aslanı yenemeyeceğini anlayınca kızı vermişler. Lale kız, çoban ve aslan oradan ayrılmışlar. Daha sonra çoban hanın yerine geçmiş. Aslan da bir müddet çobanın yanında kaldıktan sonra oradan ayrılmak istemiş. Çoban ne kadar ısrar etse de aslan kalmamış. Çoban ona, "Aslan Lala, gitme, burada kal. Sen gidince han yine üzerime saldırır" diye serzenişte bulunmuş. Aslan, "Benim gitmem lazım fakat sen korkma. Kılımdan biraz al, ne zaman darda kalırsan kılımı yak, ben gelirim" demiş. Aslan kıllarından çobana verip gitmiş. Çoban Lale ile evlenip güzel bir ömür sürmüş. Halkı adaletle idare etmiş. Tüm ahaliye iyinin kötüye galip geldiğini göstermiş.